Çok sıcak haber. Yarın hamsi burada.
Balık sezonunun açılmasıyla birlikte tezgahlar yeniden şenlendi. İstavrit, mezgit ve barbun başta olmak üzere birçok balık türü vatandaşla buluştu.
Şu anda vatandaşımız yoğun bir ilgiyle mezgit balığımızı tercih ediyor. İri mezgitler çok güzel, bereketli ve bolluk var bu sene.
Özellikle Karadeniz'in vazgeçilmezi olan hamsinin ne zaman tezgahlara düşeceği ise merak konusu oldu.
Bir hafta 10 gün içinde düşmesi lazım. Şu anda gözüktü ama boy kriterlerini kurtarmadığı için almıyoruz. Denizlerimizde tutmuyoruz. Ama bir hafta içinde boy kriterleri uyacak. Vatandaş ucuz bir hamsi yiyecek. Az önce demiştik hamsi bir haftayı bulacak demiştik ama şu anda kayıktan mesaj geldi. Mesajımızda hamsi gelecek yarın. Vatandaşlarımızın yüzü gülüyor arkadaş. Çok sıcak haber. Yarın hamsi burada. Vatandaşlarımızı bekleriz. Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin.
Vatandaşlar şu günlerde en çok istavrit ve mezgiti tercih ederken barbuna da yoğun ilgi gösteriyor.
10 numara barbun balığımız var. Ve çok rağbet var barbuna. Şu anda tam yağlı zaman olduğu için müşterilerimiz çok tercih ediyor barbun balığını. İstavrit balığı her zamanki gibi hesaplı, güzel. Vatandaşımız bunu da tercih ediyor.
Bugün bargazım.
Mezgit alırsın.
Mezgite de düşünüyorum. Vallahi tavada kızartmasını yapıyorum ama çeşitli de yapabilirler. Palamut da alınabilir.
Bu sezon bol olması beklenen hamsi sofraların vazgeçilmezi olmaya hazırlanırken palamutun ise az olacağı ifade ediliyor.
Palamutlar başladı ama palamutların fiyatları bu sene az pahalı olduğu için az talep oluyor. Hani vatandaş bu sene güzel balık yiyecek. Hesaplı balık yiyecek. Vatandaşımızın yüzü gülüyor. Garibanın da yedi, zenginin de yedi. Omega 3 olarak herkes tüketiyor. Hani en çok satış şu anda mezgit, barbun, istavrit, somon, deniz somonu, omega 3 çok yüksektir. Hani balıklarımız kalkan, kötek, her şey var. Zaten bu sene hamsi de çok bol olacağı için hani yavaş yavaş bir hafta iki hafta içinde başlar. Hamsiye de çok büyük şey bekliyoruz şu anda.
Tezgahlardaki fiyatlar vatandaşların cebine göre değişiklik gösterse de balık sezonunun açılması sofralara hareketlilik getirdi.
Mezgit var 50 liraya, mezgit var 300 liraya. Boy boy değişiyor fiyatlar. Misal barbun balığı var. Bugün 100 liraya da barbun var. 300 liraya da barbun var. 500 liraya da barbun var. Bu kalitesine göre değişir. Boyut mesele. Misal bizim balıklarımız 100 liradan başlar. 300 liraya kadar barbun balığımız vardır. Bizdekiler standart aynı boydur. Kalite. Tamamen böyle tek tek alıyor müşterilerimiz. 10 numara balık. Hani herkese tavsiye ederim. Bekleriz yani. Biz balıkçılar olarak yemediğimiz balığı müşteriye yedirmiyoruz. İlk önce tadına bakıyoruz. Ondan sonra satıyoruz. Omega.